Bugün sizlerle birlikte köpeğim Lucky'yi hiç göstermedim size. O yüzden şimdi göstermeye gidiyoruz. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Hayır, koşamıyorum. Koşamıyorum. Ah, geldim.
Videosunu çekiyorum. Bir, iki, üç.
Bakın burada.
Gülümseyin.
Ben gerçek video çekiyorum. YouTube'a atacağım.
Tamam at.
Gel Lucky.
Ben de video çekeceğim.
Lucky. Lucky.
Lucky. Buraya bak.
Telefonumun flashlight yok mu lan benim?
Lucky. Lucky. Buraya bak. Lucky.
Neyse burada.
Lucky. Lucky gülümse. Ya gülümsemiyor bu ya.
Burada.
Gülümse mi? Köpek gülümser mi?
Brokoli, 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 brokoli.
Ben çektim.
Süper çektin vallahi.
Ya ben de video çekmek istiyorum.
Arkadaşlar, bu köpüş bir harika. Gel buraya Lucky. Top atıyorsun, yakalıyorsun ha.
Bak.
Topu nerede?
Bak beni. Bak.
Orada yerde.
Bak.
Çok güzel çektin ya.
Hop. Aldık topunu, bakın topu bu. Parlıyor. Lucky. Bak top. Bakın bakın bakın.
Deniz öyle suratını asma abi.
Ha tamam. Lucky. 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 Lucky.
Lucky'ye bak bakalım.
Tamam, Lucky artık yoruldu. Lucky artık yoruldu.
Arkadaşlar video buraya kadarmış. Lucky yorulmuş. Bay bay.